Katılmaya hazır mısın? Hikaye ve masallara, çeşit çeşit oyunlarla öğrenip coşmaya, buluşmaya hazır mısın? Neşeli Dostlar Sokağı'nda buluşmaya hazır mısın? Neşeli Dostlar Sokağı'nda. Hadi gel tanışalım, bak kim bekliyor bizi. Elif ve Mim'in sohbeti.
Aa, o da kim?
Ebabil'in ta kendisi. Buluşmaya hazır mısın Neşeli Dostlar Sokağı'nda? Buluşmaya hazır mısın Neşeli Dostlar Sokağı'nda? Neşeli Dostlar Sokağı'na hoş geldiniz.
Of! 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 Çok sıkıldım ben. Neden acaba hala Sümeyye abla gelmedi ki?
Bilmem ki. Acaba ne zaman gelecek?
Beklemek çok sıkıcı.
Ya ben yoğurdu çok merak ediyorum.
Dün yaptığımız yoğurdun bugün olacağını söylemişti.
Hemen gelsin artık. Yoğurt oldu mu bakalım.
Şşt, Elif.
Ne oldu?
Diyorum ki örtüyü azıcık şöyle kaldırsak. Bir baksak ne olur sanki?
Olmaz. Olmaz.
Peki
Örtüyü kaldıramayız.
şey yapsak. Pipetle şöyle bir iki tane çeksek tadına baksak olmuş mu?
Ya olmaz diyorum. Sabretmeliyiz. Ne demişti Sümeyye abla? Sabrın sonu selamet.
Aha, duy da inanma. Sanki sen çok sabırlısın.
Sabırlıyım tabii. Örtüyü hiç ellemeden bekliyorum bak. Hı.
Ah!
Selamünaleyküm çocuklar.
Aa, aleykümselam Sümeyye abla.
Nasılsınız bakalım?
Teşekkür ederiz, iyi. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim.
Sonunda geldin Sümeyye abla.
Sümeyye abla, yoğurt oldu mu acaba? Yani süt yoğurda dönüştü mü çok merak ettik de.
Evet, olmuştur çocuklar artık yoğurdumuz.
Ah benim karıncığım nasıl da acıktı. Sümeyye abla bir şey söyleyeceğim.
Söyle bakalım.
Gece sabaha kadar yoğurdu düşündüğüm için uyuyamadım.
Aa.
Ya.
Sürekli uyandım. Yoğurt. Ah, ah, içim yanıyor. Ay, keşke bir kavanoz yoğurt olsaydı şimdi. Ah, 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 ah.
Ne zaman yiyeceğiz?
Programdan sonra yesek olur mu?
Olur tabii, olabilir.
Hı hı.
Ama program biter bitmez yiyeceğiz o zaman, tamam mı?
Tamam, tamam Mim. Peki. Evet.
Sümeyye abla, elindeki torbada ne var acaba?
Efendim.
Aa, ben de onu soracaktım. Görebilir miyiz Sümeyye abla?
Tamam, önce bir yoğurdumuza bakalım çocuklar. Aferin size, hiç örtüye bile dokunmamışsınız. Sabırlıca beklemişsiniz.
Çok sabırla bekledik.
Tebrik ediyorum. Evet çocuklar. Şimdi açıyorum bakalım yoğurdumuz nasıl olmuş.
Nasıl?
Aa, bakın. Çok güzel, çok güzel olmuş.
Olmuş mu?
Aa,
Aa,
Programdan sonra yeriz, tamam beraber.
tamam tamam.
tamam.
Peki, tamam, ben bunları şöyle kaldırayım.
Evet, torba diyordun. Ne vardı onda çantada?
Torbada ne var? Çok güzel bir soru. Gösteriyorum. Ama göstermeden önce bir tahminleri alalım.
Blok mu var acaba?
Blok oynamak aslında çok eğlenceli olurdu ama blok yok.
Aa, yoksa torbada ceviz mi var?
Üzgünüm Mim. Torbada yiyecek bir şey yok.
Çok merak ettim Sümeyye abla, hadi söyle artık.
Tamam çocuklar, söylüyorum. Sizi daha fazla meraklandırmayayım.
Tamam.
Torbamızda yapboz var.
Yap mı boz?
Çıkarayım şöyle hatta.
Yaptığımı neden bozayım ki ben?
<laughs>
Çünkü parçalarını birleştirirken eğlenceli olsun diye.
Ne?
Aa, peki ne olacak sonunda?
Evet. Sonunda güzel bir şey çıkacak. Ama önce isterseniz şunları bir kaldıralım.
Tamam.
Şuraya koyalım.
Önce parçaları mı birleştireceğiz?
Evet, önce parçaları birleştireceğiz çocuklar.
Bilmiyorum.
Görebiliyorsunuz değil mi?
Evet, görüyoruz.
Evet.
Ben biraz bunun böyle parçalarını çıkarayım.
Tamam.
Şöyle. Elif.
Efendim.
Biraz karıştıralım. Şimdi söyle bakalım. Şu parçaları nereye koyalım?
Ha, ya Mim, neden beklemiyorsun sıranı?
Şuraya şuraya yanına.
Bak yanlış olacak sonra.
Nereye koyalım? Nereye koymamızı istersin?
Ya hemen bitsin istiyorum, hemen hemen.
Şuraya koyalım mı?
Sümeyye abla, sırayla birleştireceğiz değil mi?
Evet, evet. Sonra da Mim'de olacak sıra. Hadi bakalım.
Tamam. Sonunda ne çıkacağını çok merak ediyorum.
Göreceğiz. Onu birazdan söyleyeceğim devamını. Önce bir tane parça koyalım. Sonra Mim de koysun. Daha sonra bakacağız. Tamam.
Ne çıkacak acaba? Hadi bakalım.
Evet. Nereye koyayım bunu Elif?
Nereye?
Şuraya olur mu?
Şuraya koyalım olmazsa.
Şuraya mı?
Evet.
Tamam. Tamam. Mim, peki sen söyle bakalım. Bu parçayı nereye koyalım?
Öbürünün yanına.
Şunun yanına.
Ha, doğru.
Şuraya. Tamam. Bunu da buraya koyduk. Evet çocuklar, ben parçaları birleştirirken bunun ne olduğunu tahmin edebilmeniz için size bilmece sorsam.
Aa,
Vay! Önce bana sor Sümeyye abla.
Ya, hayır Sümeyye abla önce bana sor, bana sor, bana sor.
Hayır, bana sor, bana sor.
Bana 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 sor.
Ben bilmeceleri çok seviyorum.
Bana. Ben çok severim asıl.
Ben sanki sevmiyorum.
Hayır ben seviyorum tamam mı?
Aa, bana sorsun.
Bana sor. Hadi Sümeyye abla.
Çocuklar tamam, o zaman şöyle çözelim bunu. Bir sayışmaca yapalım ve kim çıkarsa onunla başlayalım. Sonra diğer arkadaşımıza geçelim, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Tamam, başlıyorum. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
O sayarım 1, 2, 3. Sıra beklemek çok güç. 4, 5, 6, 7. Oyun için sabırla beklemeli. Mim.
Oley! Ben çıktım, ben çıktım. Yaşasın, ben çıktım.
Ne yapayım yani sen çıktıysan? Sabrederim, beklerim. Bilmeceyi de bilirim. Hı.
Ta, ben çıktım.
Evet. Elif'e de soracağız sonra, tamam mı Mim?
Hah, tamam.
Evet, hazır mısın?
Hazırım, çok hazırım. Acayip hazırım.
Soruyorum o zaman. Ben gelince rüzgar eser, yağmur yağar, çıtır çıtır dökülür yapraklar. Bilin bakalım ben kimim çocuklar?
Aa.
Kış mı Sümeyye abla? Hani kışın yağmur yağar ya çünkü.
Evet, kışın da yağmur yağar ama cevabımız kış değil.
Ben söyleyebilir miyim?
Sayışmacada ben çıktım, ben buldum cevabını.
Neymiş söyle bakalım o zaman.
Yeni yıkanmış ıslak köpek.
İlahi Mim. Sanırım hayal gücü Mim'in çok yüksek yine bu aralar, değil mi?
Evet.
Mimcim, ıslak köpek derken yani onun üzerindeki o sıçrattığı suları sen acaba yağmura mı benzettin?
Şöyle şöyle yapıyor. Hırrrr.
<laughs>
Evet, evet.
<laughs> Peki çıtır çıtır yapraklar nerede?
Şöyle ki ıslak bir köpek sonbaharda kuru yaprakların üzerinde geziyor.
Çok güzel.
Ne?
O zaman evet.
Sonbahar! Aa! Sadece sonbahar, köpeksiz.
Aa, bildi bildi.
Evet. Cevabımız sonbahardı. Seni tebrik ediyorum.
O zaman nasıl oldu?
Çok güzel oldu. Bakın. Şuraya koyayım.
Vay, harika, baksana.
Oo, çok güzel.
Evet, bence de çok güzel oldu. Şimdi çantadan bir tane daha yapboz çıkacak.
Sırada ne var? Tamam.
Tamam, bilirim zaten.
Elifciğim, hadi bir tanesini sen seç bakalım. Bunu nereye koyalım?
Şuraya şuraya.
Bu tarafa mı koyalım? Buraya.
Evet.
Tamam. Evet, hazırsan o zaman şimdi bilmecemiz geliyor.
Tamam.
Üşütürüm sizleri, titretirim. Dışarıda çok durmayın. Hava buz gibi soğuk. Evinize girin derim.
<gasps> Aa, buldum.
Nedir?
Bu bir külah dondurma.
Haha, dondurma dedi.
Dondurma da şimdi ne kadar güzel olurdu. Çok severim dondurmayı ama maalesef cevabımız dondurma değil. Hava soğuk dediğine göre.
Aa, o zaman kış mevsimi. Ay şaşkın kafam ya.
Doğru, evet, kış mevsimi. Bakın, bu da kış mevsimi için yaptığımız yapboz.
Hem kışın kar da yağar değil mi?
Kardan adam yaparız.
Evet.
Kartopu oynarız.
Doğru. Çocuklar, bazı yerlerde kar yağar ama bazı yerlerde de yağmaz. Yine de havalar soğuk olur genellikle. Kış mevsimi de bu şekilde.
Çok güzel. Yapboz bitti mi?
Hayır, daha bitmedi. Çıkarayım mı bir tane daha?
Evet, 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 evet.
Evet, evet, hadi bana da, bana da.
1-1 oldu.
Şimdi cevabı ben vereceğim ama.
Belki de veremeyecek.
Şimdi sıra kimde?
Ben de.
Öyle mi?
Evet.
Bunları nereye koyalım?
Yan yana.
Yan yanalar ama burada nereye koyalım?
Öbür tarafa.
En köşeye mi?
Evet.
Tamam. Evet. Bilmecen hazır, istersen sorabilirim.
Sorabilirsin.
Tamam, soruyorum. Çiçekler açar, kelebekler uçar.
Uçar.
Yavaş yavaş ısınır havalar.
Aa.
Bilin bakalım ben hangi mevsimim çocuklar?
Vay, bu sefer bir kere de bildim galiba.
Neymiş?
İlkbahar.
Öyle mi?
Evet, doğru bildim miyim? Seni tebrik ediyorum.
Yuhuu!
İlkbahardı cevabımız.
Bakayım, bakayım.
Şimdi ilkbahar mevsimimizi buradan da size göstereyim. Gördünüz mü?
Bakayım.
Kelebekler var, çiçekler var.
Vay, çok güzel görünüyor.
Gördünüz mü?
Oldu mu, bitti mi?
Bitmedi tabii ki.
Şimdi.
Şimdi bir tane daha çıkarıyorum ve sonuncu bu. Sıra kimde?
Tamam.
Ne kadar çok mevsim varmış.
Sıra bende, bende.
Hemen geliyor.
Bende değil miydi? Sende miydi?
Bende tabii akıllım.
Tamam.
Hemen geliyor çocuklar.
Acaba şimdi ne geliyor?
Evet. Evet. Şimdi de bir tane daha yapboz getirdim. Elifciğim,
Efendim.
şurada bir kuş var. Bunu nereye koysak?
Aa Sümeyye abla, onu şu...
Ağacın üstüne.
Ya ben söyleyeceğim.
Ağacın üstüne.
Tamam.
Şunları da bozayım. Evet. Nereye koyalım?
Hiç kimsenin söylemediği bir cevap vermek istiyorum.
Söyle.
Ağacın üstüne. <laughs>
Ağacın üstüne.
<laughs>
Tamam, ağacın üzerine. Bakalım olacak mı öyle? Tamam, isterseniz son bilmecemi de Elif'e sorayım.
Tamam.
Tamam.
Elifciğim, bitti üşümelerimiz, ısındı havalar. Sokakta oynuyor neşeyle çocuklar. Bu güzel havada ne de güzel gider lezzetli dondurmalar.
Aa, bildim, bildim, bildim.
Neymiş?
Nedir?
Yaz mevsimi tabii ki Sümeyye abla. Geriye başka mevsim kalmadı ki. <laughs>
Doğru, haklısın.
Ay.
Evet, bildin. Şimdi yaz mevsiminin yapbozunu da bitirelim. Ve bütün mevsimleri arkadaşlarımıza da göstermiş olalım.
Evet.
4 tane mi mevsim var sadece?
Evet çocuklar.
Evet.
Peki sevgili çocuklar, arkadaşlarınıza da soralım. Sevgili çocuklar, sizce mevsimler olmasaydı neler olurdu acaba?
Ben hiç düşünmemiştim bunu Sümeyye abla.
Ay Sümeyye abla, yaz olmasa denize gidemezdik ki.
Kış olmasa da kardan adam yapamazdık.
Doğru.
Düşündüğümde hiç güzel olmazdı yani.
Evet.
Evet çocuklar, her mevsimin ayrı ayrı özellikleri var ve hepsinin birer sıralaması var. Rabbimize bu yüzden çokça teşekkür etmeliyiz, şükretmeliyiz.
Evet.
Evet, doğru söylüyorsun Sümeyye ablacığım. Sümeyye abla, az önceki sayışmacayı bize de öğretebilir misin acaba?
Efendim? Tabii ki öğretirim.
Tamam.
Evet.
Tamam, başlayalım. O sayarım 1, 2, 3.
Sıra beklemek çok güç. 4, 5, 6, 7. Oyun için sabırla beklemeli.
Aa, iyi. Şimdi sıra bende. Yaşasın. Ben yapacağım.
Yap hadi.
Eğlenceli bir sayışmacı öğrendim de. Hem sayarım 1, 2, 3. Sıra beklemek çok güç. 4, 5, 6, 7. Oyun için sabırla beklemeli.
Harikasın.
Şimdi de sıra bende.
Evet.
Hadi hep beraber söyleyelim.
Tamam.
Sayarım 1, 2, 3. Sıra beklemek çok güç. 4, 5, 6, 7. Oyun için sabırla beklemeli.
Harikasınız çocuklar. Sizi tebrik ediyorum. Sevgili arkadaşlar, bugün de böyle güzel bir sayışmacı öğrendik sizlerle ve tam 4 tane mevsimimizi öğrendik. Hadi şimdi hep birlikte sayalım. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Siz de öğrendiniz öyle değil mi?
Evet.
İlkbahar, yaz,
sonbahar, kış.
Evet. Sevgili çocuklar, şimdi sırada Ali abla ve Ebabil var. Ebabil çok küçük bir kaza geçirmişti hatırlarsanız. Bakın bakalım şimdi iyileşmiş mi? Hoşçakalın.
İnşallah iyileşmiştir. Hoşçakalın.
Hadi.
Yoğurdu istiyorum.
Aç bakalım kutuda ne var? Üzüm, incir, muz, nar. Peki sağlıklı mı bunlar? Evet hepsi şifa saçar. Dım tı tı dım tı dım tı tı dım tı dım tı tı dım tı dım dım dım. Dım tı tı dım tı dım tı tı dım tı dım tı tı dım tı dım dım dım. Aç bakalım kutuda ne var? Pekmez, süt ve enginar. Bunlar bizlere ne katar? Damarda kanda al yuvar. Dım tı tı dım tı dım tı tı dım tı dım tı tı dım tı dım dım dım. Dım tı tı dım tı dım tı tı dım tı dım tı tı dım tı dım dım dım. Aç bakalım kutuda ne var? Köyden gelen yumurtalar. Ya kime kime bu ikramlar? Sana bana ona buna.
Herkese var. Dım tı tı dım tı dım tı tı dım tı dım tı tı dım tı dım dım dım. Dım tı tı dım tı dım tı tı dım tı dım tı tı dım tı dım dım dım.
Bir, iki, sonra üç, sonra dört, beş ve altı. Arkamızı dönüyoruz. Sonra neydi? 5, 4, 3.
Selamün aleyküm Ebabil.
Aa, aleyküm selam Ali abla, nasılsın?
İyiyim, bakıyorum bugün yine formundasın.
Ali abla bak bak ayağım iyileşti. Sargı bezini çıkarttılar, gördün mü?
Aa, ne güzel olmuş Ebabil gerçekten.
Bak nasıl güzel zıplıyorum, göstereyim mi?
Göster bakalım.
Hop hop. Nasıl?
Çok güzel.
Hı hı.
Ebabil tekrardan geçmiş olsun sana.
Ha, çok teşekkür ederim.
Rabbim seni kazalardan korusun inşallah.
Hepimize geçmiş olsun.
Hepimize mi?
Öyle demezler mi?
Yani hani senin ayağın sargıdaydı, sana geçmiş olsun ama hepimizi Allah kazalardan korusun.
Ha tamam. Allah hepimizi kazalardan korusun.
Amin. Ebabil, ne yapalım biliyor musun? Bugün harfimizi çok bekletmeyelim. Çünkü bizimle tanışmak için çok sabırsızlanıyor. Hemen tanışmaya geçelim bugün, olur mu?
Tamam olur. Ben bu oyunu çok seviyordum ama ismi de Seksek, biliyor musun?
Öyle mi?
Evet.
Ha, çocuklar, siz de bu oyunu oynuyor musunuz, Ebabil'in oynadığı bu oyunu?
Göstereyim mi? Göstereyim mi?
Hadi göster bakalım.
Arkadaşlar bakın, siz de evde oynayabilirsiniz, tamam mı? Şöyle 1 yapıyoruz, sonra 2'ye zıplıyoruz, sonra 3 yapıyoruz, sonra burası önemli, burası biraz zor olabilir. Hop 4 5 yapıyoruz, sonra 6, arkamızı dönüyoruz.
Çok güzel oynadın Ebabil, aferin sana.
<laughs> Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
O zaman ben de hemen harfimizi getiriyorum.
Harfimizi mi getiriyorsun?
Evet.
Aa, yaşasın.
Hemen harfimizle tanışmadan önce de ne yapıyoruz Ebabil? Duamızı ediyoruz, değil mi?
Aa, evet evet, duamızı ediyoruz.
Hadi bakalım ellerimizi açalım çocuklar ve hep birlikte duamızı edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayır. Rabbim kolaylaştır, zorlaştırma. Rabbim hayırla tamamla. Ebabil, sen de etmek ister misin Türkçesini?
Evet, evet, ben de yapmak istiyorum.
Hadi bakalım.
Söylüyorum.
Rabbim.
Allah'ım kolaylaştır, zorlaştırma. Rabbim hayırla tamamla.
Amin.
Amin.
Çok güzel oldu. Aferin Ebabil.
Teşekkür ederim.
Bakalım harfimiz kimmiş? İşte bugünkü harfimiz.
Adı da Zel harfi.
Zel harfi.
Zel harfi.
Zel.
Bak şimdi zel harfi sana ne diyecek Ebabil?
Ne diyor?
Dal benim arkadaşım. Noktamdır ondan farkım.
Aa!
Ben de peltek bir harfim.
Öyle mi?
Zel harfidir ismim.
Zel.
Evet. Zel Ebabil, peltek.
Bir şey söyleyeyim mi Ali abla?
Efendim.
Bu harf gerçekten de dal harfine çok benziyor. Onun sadece noktalısı.
Evet doğru Ebabil. Bak dal harfi. Dün tanıştığımız dal harfinin noktalısı. Ama bir özelliği daha var. Peltek olması.
Peltek. Peltek. Ben bunu hep unutuyorum Ali abla. Peltek ne demekti?
Hemen hatırlatıyorum Ebabil. Peltek yani dilimizin üst ucunu ön üst dişlerimizin ucuna hafifçe değdirerek söylüyoruz. Hatta dişlerimizin arasından biraz çıkartarak söylüyoruz, tamam mı?
Tamam.
Zel.
Dilimizin ne yapıyoruz?
Ucunu.
Dilimizin ucunu.
Üst dişlerimizin ucuna.
Değdiriyoruz ucuna.
Zel.
Şöyle söylüyoruz. Zel.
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 Evet, işte böyle Ebabil. Çok güzel oldu.
Çok kolaymış.
Değil mi?
Dal harfi gibi.
Aynen, dal harfi.
sadece Üstünde noktası var canım.
Evet.
Bir de neydi? Neymiş? Peltek.
Evet.
Peltekmiş, peltek.
Hı hı, çok güzel. Hadi bakalım şimdi harfimizi havaya yazacağız Ebabil. Harf kutumuzu buradan kaldırıyoruz.
Havaya yazıyoruz.
Evet. Haydi çocuklar, şimdi elimizi kaldırıyoruz, parmağımızı uzatıyoruz ve harfimizi havaya yazıyoruz. Şöyle başlıyoruz. Eğik bir çizgi, kıvrık bir bel.
Evet.
Ve üzerine bir nokta.
Okuyayım mı?
Oku bakalım.
Zel.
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 Evet. Bir kere daha yazalım mı?
Hadi yazalım.
Hadi bakalım. Şöyle eğik bir çizgi, kıvrık bir bel ve üzerine nokta.
Zel.
Zel harfi.
Ali abla, bunu tahtaya da yazalım mı?
kadar, Hemen yazalım Ebabil.
Tamam.
Hadi geliyorum.
Nam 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 nam.
Bugün biz seninle dal harfinin arkadaşı olan zel harfini tanıdık Ebabil. Şimdi bakalım zel harfi başta yazıldığında nasıl yazılırmış? Ebabil, zel harfi başta yazıldığında şekil değiştirmez. Çünkü o da elif harfi gibi kendinden sonra gelen harflerle birleşmez.
El ele tutuşmuyor yani bu da.
Evet, el ele tutuşmuyor. O yüzden aynısı bak, zel, zel.
Evet.
Zel harfi ortaya yazıldığında, ortada yazıldığında Şöyle kendisine bir önceki harfin kuyruğu minik bir şekilde eklenir. Bu şekilde yazılır.
Aa.
Zel. Yani çok da değişmedi değil mi Ebabil? Bak sadece şurasına bir kuyruk geldi, o kadar.
Evet, çok değişmedi. Evet.
Zel, zel. Peki sonda yazıldığında acaba nasıl oluyor? Bakalım. Aynı ortadaki gibi. Bak ikisi de aynı.
Evet. Yine değişmedi.
Yine değişmedi. Sadece minik bir kuyruk eklenmiş oldu kendine. Zel, zel, zel.
Zel. Zel. Zel.
Aferin Ebabil. Peltek söylüyoruz değil mi? Bir daha söyle bakalım.
Tamam. Zel.
Hı hı.
Zel. Zel.
Evet.
Zel, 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 zel.
Çok güzel. Arkadaşlar hadi bir kere de sizinle birlikte tekrar edelim harfimizi. Zel, zel, zel. İşte bu kadar.
Oyun zamanı, oyun zamanı gelmedi mi Ali abla? Oyun oynayalım hadi.
Geldi, gelmez olur mu? Gel bakalım. Bugünkü oyunumuz başlasın.
Arkadaşlar, Ali abla acaba ne hazırladı bizim için? Çok merak ediyorum, çok heyecanlıyım. <laughs> Hadi bakalım.
Ebabil, bugün senin için ve arkadaşlarımız için kaplumbağalı bir oyun hazırladım.
Aa, kaplumbağa.
Evet. Oyunumuzu anlatayım mı? Şimdi burada gördüğün kaplumbağamız gri kabuğu olan bir kaplumbağa.
Anlat. Hı.
Fakat kabuğunun rengini değiştirmek istemiş.
Aa, niye?
Sıkılmış olabilir, onu bilemiyorum.
Ha.
Ama bu kaplumbağanın kabuğunun bir özelliği var. Bak üzerlerinde hep zel harfleri var.
Aa. Aa.
Zel, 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 zel. Tam 6 tane.
<laughs> Sanki zel otobüsü gibi. Hepsi böyle kaplumbağaya binmiş gibi. <laughs>
Evet, güzel bir benzetme yaptın Ebabil. Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız bilmiyorum.
Buradaki parçalar arasından zel harfinin yazılı olduğu parçaları bulacağız, seçeceğiz ve doğru yere yerleştireceğiz. Yapabilecek miyiz dersin?
Yaparız.
Hadi bakalım. Hangisini seçsek acaba Ebabil? Hangisinde zel yazıyor bunların?
Sen başla istersen, ben sana yardım ederim Ali abla.
Tamam. Bunu sorayım önce sana. Bu zel harfi mi?
Bu zel harfi değil.
Değil. O zaman bunu eledik.
Elif harfiydi değil mi o?
O elif harfiydi.
Tamam.
Aferin Ebabil. Peki bu zel harfi mi?
Bu zel harfine benziyor. Evet, zel harfi.
Evet, zel harfi doğru. Demek ki acaba hangi parçası bu? Ebabil sence?
Şu başlarda galiba.
Değil mi şurası? Bak şöyle bakalım oldu mu?
Evet.
Evet. Bunun yerini bulduk. Tamam.
Harika.
Devam ediyoruz o zaman. Şu olabilir mi Ebabil?
O yok, o değil.
Bu değil. Bu peltek S harfi.
Evet, S harfi.
Bunu da şu tarafa koyduk.
O da peltek.
Devam et. Hangisi? Aa, bu da peltek, evet, ama zel harfi değil.
Evet.
Bu S harfi.
Evet.
Şuna bakalım Ebabil. Bu zel mi sence?
Bakayım. Evet, o zel harfine benziyor.
Evet, zel harfine benziyor ama hangi parçası acaba?
Hangi parçası acaba?
Bakalım. Hangisine benziyor Ebabil?
Aa, bak aşağısı galiba Ali abla.
Şurası mı?
Olabilir, evet. Olmadı mı?
Olmadı Ebabil.
Hemen yanı.
O da değil. Bak şurası boş kaldı.
Tüh. Bir yukarıya bakalım.
Şuraya bakalım.
Ha, orası orası.
Evet. Tamam.
Evet, oldu.
Çok güzel. Devam edelim. Peki bu?
O harf yok. O zel harfi değil.
Değil. Bu B harfi.
B harfimiz, evet.
Peki bu Ebabil? Hızlanalım biraz.
Bu evet zel harfi.
Zel harfi. Peltek söylüyoruz değil mi Ebabil?
Zel, evet.
Zel harfi ama o olabilir.
Arada unutuyorum.
Ben sana hatırlatırım. Hiç önemli değil. Bakalım Ebabil sanki burası değil mi?
Evet evet, orası, hemen orası.
Hemen doğru bulduk.
Doğru oldu.
Çok güzel. Ebabil bu?
O değil.
Değil. Bu H harfi.
H harfi, evet.
Eledik. Zel harfi mi Ebabil?
Evet, o zel harfi.
Evet. Bakalım. Nerede bunun yeri acaba?
Evet, orası.
Şurası değil mi?
Evet.
Evet. Çok doğru. Bu zel harfi mi Ebabil?
Bakayım. Evet, o da zel harfi.
Bu da zel. Yeri neresi acaba? Sence Ebabil?
Nereye gelecek acaba? Orası olabilir mi?
Burası bence de tam da oldu bak.
Evet, bulduk.
Son bir parça kaldı. Acaba hangisi olabilir? Şu üçünden hangisi Ebabil? Hangisi buna benziyor? Bak şöyle.
Ortadaki.
Ortadaki zel harfi.
Evet.
Bakalım. Evet. İşte oldu. Kaplumbağamızın kabuğu tamamlanmış oldu. Artık turuncu bir kabuğu var kaplumbağamızın.
Harika oldu Ali abla.
Bence de çok güzel oldu. Hangi harflerimiz kalmış bakalım mı Ebabil?
Hadi bakalım.
T harfiyle H harfi kalmış.
T. H.
Evet, bunları da eliyoruz. Ve işte kaplumbağamız hazır.
Bak kaplumbağamız ne kadar mutlu oldu. Gülümsüyor bize.
Evet. Çocuklar, böylece bugünkü programımızın da sonuna gelmiş olduk. Bakalım yarın bizleri hangi sürprizler bekliyor. Yarın tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Ben de yarınki oyunu çok merak ediyorum. Acaba ne hazırlayacak Ali abla bize? Yarın görüşürüz. Hoşça kalın.
Katılmaya hazır mısın? Hikaye ve masallara, çeşit çeşit oyunlarla öğrenip coşmaya, buluşmaya hazır mısın? Neşeli Dostlar Sokağı'nda buluşmaya hazır mısın? Neşeli Dostlar Sokağı'nda. Hadi gel tanışalım, bak Kim bekliyor bizi? Elif ve Mim'in sohbeti.
Aa, o da kim?
Ebabil'in ta kendisi. Buluşmaya hazır mısın Neşeli Dostlar Sokağı'nda? Buluşmaya hazır mısın Neşeli Dostlar Sokağı'nda?
Neşeli Dostlar Sokağı'na hoş geldiniz.